Doğru. Galiba beni Sherlin sevgilisine <clears throat> sarılırken gördün. Sherlin'in sevgilisinin adı neydi? Hatırlayamıyorum.
O sersemi hatırlamıyor musun? Sherlin beni onun için terk etmişti. Onu gördün mü? Gerçekten çok çirkin olmuş. Sherlin gibi biri onu nasıl sevebilmiş? Burada bir yerlerde olmalılar. Hadi gel. Yanlarına gidelim.
Ha?
Seni onlarla tanıştırayım. Belki tanıyorlardır. Bir şey olmaz.
Aslında ben doğru ya, şimdi hatırladım.
Ne olacak ki? Gel hadi.
Sherlin'in sevgilisinin adı hatırlamıştım. Ama yine unuttum. Adı neydi?
Ama böyle olmaz. Yanında ben varım. Yani sen ben varken hala Sherlin'in sevgilisinden bahsediyorsun. Sence ben yakışıklı değil miyim? Kusurum mu var? Sıkıcı biri miyim?
Hayır. Böyle konuşma. Lütfen üzülme. Aslında üniversite zamanlarında Sherlin'le senin harika bir çift olduğunuzu düşünürdüm. Ayrıca üniversitemizin en yakışıklısı sendin.
Evet. Ama şunu biliyorum. Sherlin ve ben birbirimiz için yaratılmamışız. Yine de birlikte mükemmel görünürdük. Bu arada senin hayatında biri var mı?
<laughs> Bu soruna cevap vereceğim ama bir şartla.
Şart mı? Neymiş?
İyi bildiğim bir şeyleri hatırlayamadığımda çok rahatsız oluyorum. Çok sinirleniyorum. Mesela Sherlin'in sevgilisinin ismini bir türlü hatırlayamıyorum işte. Bunu söylersen merakımdan kurtulabilirim ve sorularını cevaplayabilirim.
Senin bu tavrına bayıldım. Yani seni etkilemenin zor olduğunu mu söylüyorsun şimdi? Sherlin'in sevgilisiyle aynı sınıftaydım. Adı P ile başlıyor.
Adı ne?
Bu kadar dans yeter. Artık git. Sıra bende. Hadi git, hadi.
Ah tanrım, tam adını söyleyecekken Karan her şeyi mahvetti. Seninle dans edemem.
Cevabını aldın. Seninle dans etmeyecek. Gidebilirsin.
Evet.
Vızıldamayı kes. O benim sevgilim.
<laughs> O sevgilin mi?
Sence değil mi?
Öyledir.
Aferin.
Biz olmadan nasıl eğleniyorsunuz ha? O itirafları bize de anlatın. Biz de eğlenmek istiyoruz. Değil mi Vikas?
Evet doğru, aynen öyle.
Hiç de bile neden bu kadar geç kaldığını anlatır mısın? Ha?
Aslında o içeceğini bekliyordu. Birisi içeceğini çalmış.
Ciddi misin? Birisi gözünün önünde içeceğini mi çaldı? İnanmıyorum.
Sebebi var.
Ne?
Çünkü yanımda yoktun. Ben de seni düşünüyordum.
Oo. Yalancı. Ben buradaydım.
Gerçekten. Yanından bir saniye bile ayrılamıyorum. Çalınan sadece bir içecekti. Ama seni kimseye vermem.
Vay be.
Vay canına, harika.
Vay canına.
Mükemmel bir çiftsiniz. Size bayılıyorum.
Bunca yıldan sonra bile hala aynısınız. Hala çok gençsiniz.
Bir de bana bak. Şimdiye kadar 10 kız beni terk etti. Yakında bir düzine olacak. <laughs> Hey, söylesene Prithvi. Evlilik ne zaman olacak?
Düğün 2 gün sonra.
Ne?
Ama bizi davet etmediniz.
Haberimiz yoktu.
Evet.
Aslında davetiye gönderecektim ama bizzat ben davet etmek istedim. Hepiniz Luthra Malikanesine davetlisiniz.
Luthra mı? Bir dakika. Ama ikinizin de soyadı Luthra değil. Düğün neden Luthra Malikanesinde?
Sherlin Rishab Luthra'yla ben de Preeta adında bir kızla evleniyorum. O evlendikten bir hafta sonra benim de düğünüm var. Ve 3 gün sonra Sherlin'le balayına gideceğiz. Değil mi tatlım?
Prithvi neden bahsediyor Sherlin? Yoksa bize şaka mı yapıyor?
Prithvi'nin söylediği her şey çok doğru. Değil mi?
Elbette tatlım.
Aklını mı kaçırdın? Neden rahat durmuyorsun sen?
Yani sen buna rahat durmamak mı diyorsun? Dans ediyoruz işte, değil mi? Hadi dans edelim, hadi.
Ay!
Hadi bak, Sherlin'i ifşa etmeye geldiğimizi sanıyordum. Buraya yabancılarla dans etmeye geldiğimizi bilmiyordum.
Lütfen kes şunu, serserilik yapma. Ben de bunun için geldim.
Dans.
Sen ciddi misin? Nitin'e Sherlin hakkında bir şeyler soruyordum ben.
Oh, adını da biliyorsun, Nitin'miş.
Neden bahsettiğimi anlamıyor musun? Sherlin'in sevgilisinin adını söyleyecekti. Sense gelip her şeyi batırdın işte.
Öyle mi? Söylesene, Sherlin'in sevgilisi kimmiş?
Ah, bıraksaydın söyleyecekti. İlk harfini söyledi ve sonra sen bir anda yanımıza gelip bütün planımı mahvettin.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Bunu diyeceğine eminim. Bunu zaten biliyoruz, değil mi?
Hayır, yanılıyorsun. Neden bunu desin ki? Bu onun takma adı. Gelmeseydin bana onun gerçek adını söyleyecekti. Belki de onun gerçek adı Pu'ydu.
Tersem, bu kadın ismidir.
Şimdi sana tokadı patlatacağım. Kadın ismi olduğunu ben de biliyorum. İsmi Prap da olabilirdi. Prasad da olabilirdi.
Öyleyse neden seninle samimi olmaya çalışıyordu? Seni etkilemeye çalışması hoşuna gidiyordu. Ona yakın dans edip dokunmasına aldırış etmedin.
Ay, sen ciddi misin?
Kendine arkadaş arıyorsan benim gibi yakışıklı biri seni bekliyor. Ne var? En iyisi olduğumu biliyorum.
Ay, kendini beğenmiş şey. Dinle, benden uzak dur, tamam mı?
Olmaz.
Ne demek olmaz? Ben en azından bir şeyler yaptım. Peki sen ne yaptın? Sherlin'in nerede ve kiminle olduğunu hiç araştırdın mı sen ha?
Söylesene, bunu sana bakarken nasıl yapacaktım ha?
Neden bakıyordun peki?
Çünkü ben Nitin'i hiç sevmedim. Sana öyle dokunması hoşuma gitmedi.
Aman Tanrım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.